Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz gerek geçmiş zamandan verdiği haberler, gerekse gelecek zamandan vermiş olduğu haberler doğrudur, haktır. Geçen hafta bir hadis-i şerif size okumuştum. Musa aleyhisselam ile alakalı kimsenin bilmesi mümkün olmayan, ancak Cenab-ı Hakk'ın duyurmasıyla mümkün olabilecek o haberler Peygamberimize duyurulmuş. Musa aleyhisselam ile Tevrat'ta da zikredilmeyen bir olay. Bugünkü hadis-i şerifin muhtevasını söylüyorum. Ancak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cenab-ı Hak tarafından Musa ile kendi arasındaki o olay öyle intikal ettirilmiş, bildirilmiş. İşte Musa benden şunu sordu, şunu sordu. Ben Cenab-ı Hak'tan şunu sordum, şunu sordum. Musa Aleyhisselam'ın sormasına karşılık Cenab-ı Hakk'ın verdiği cevaplar Peygamberimiz tarafından haberdar olunmuş Peygamberimiz. Allah-u Teala haber etmiş. Burada bugünkü hadis-i şerifte Cenab-ı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisinden sonra ümmetin ihtilafa düşeceğini biliyordu. Onlar da Peygamberimize gösterilmiş bu olaylar. Gerek ahkamı hakkında, gerek meydana gelen olaylar hakkında, ister Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra meydana gelen olaylar olsun, isterse Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra meydana gelen ahkamdaki farklı görüşler olsun. İşte şu Şafii mezhebidir, şu Hanefidir, şu Malikidir, şu Hanbelidir gibi olsun. İslamiyet'in ana prensiplerine zıt olmaması, İslamiyet'in yani Kur'an'a ve sünnete zıt olmaması, Kur'an ve sünnetin sınırları içerisinde olması şartıyla beraber bunlardan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diğerlerinden de haberdar edilmiş de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tabi Kur'an ve sünnet sınırları içerisinde olanlardan, cereyan edenlerden Cenab-ı Hakk'a soruyor. Seeltu Rabbi fîmâ yahtelifu fî ashabi min ba'di. Benden sonra ashabımın, benim arkadaşlarımın, Peygamberimiz buyuruyor ashabı için, benim ashabımın farklı görüşleri hakkında Cenab-ı Hakk'a sordum. Ya Rabbi, benden sonra ashabım farklı görüşte olacaklar. Demek haberdar edilmiş, görmüş. Bu sefer Cenab-ı Hak'tan soruyor. Ya Rabbi, benden sonra bu ashabım farklı farklı görüşlere tabi olacaklar. Bu nasıl olacak? Cenab-ı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hakk'a soruyor. Seeltu Rabbi fîmâ yahtelifu fîhî ashabi min ba'di. Benden sonra ashabımın farklı görüşlere, farklı olaylara, farklı şekillere tabi olması olacak. Bunu Cenab-ı Hak'tan sordum, Rabbimden sordum diyor.
Evha ileyye ya Muhammed. Bana Cenab-ı Hak şunu vahiy eyledi. Bu Kur'an ile yapılan bir vahiy değil, kutsi noktadan, hadis-i kutsi mesabesinde Cenab-ı Hakk'ın bizatihi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Kur'an'ın dışındaki vahiy yoluyla bir vahiydir bu. Evha ileyye. Bana Cenab-ı Hak şöyle vahyetti. Ya Muhammed. İnne ashabeke indi bi menzeletin nucumi fis-semai. Senin ashabın benim yanımda gökteki yıldızlar gibidirler. Ba'duhum adva'u min bazı. Nasıl ki gökteki yıldızlar bir kısmı diğerinden daha ışıklı ise, kimisi daha fazla ışıklı, kimisi daha az ışıklı, kimisi sönük yollu. Gökteki yıldızlar nasıl ise senin ashabın da benim yanımda öyledir ey Muhammed. Bunlar da öyledirler. Hemen ehaze bir şeyin mimmâ hum aleyhi min ihtilâfihim. Kim onlardan, senin ashabından, daha sonra ashabından sonra gelenler senin ashabından ilmen bir şey alır, farklı görüşte, görüşlere tabi olurlarsa fehüve indi alâ huden. Onlar benden bir hidayet üzeredirler gene. Sahabe-i kiramın bu görüş alınabilecek, sahabe-i kiramın e, yıldız mesabesinde ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyurmuş. Ashab-ı kennücum, benim ashabım yıldızlar gibidir. Bi eyyihim iktedeytüm ihtedeytüm. Hangisine yapışırsanız, iktida ederseniz, hangisinin görüşünü alırsanız hidayete gidersiniz. Hangisinin görüşüne tabi olursanız hidayete gidersiniz. Benim ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine iktida ederseniz, hangisine uyarsanız hidayete edersiniz, gidersiniz. Sahabe-i kiramdan sonra gelenler de ashabtan bu farklı görüşleri alacaklar haliyle işte Cenab-ı Hak diyor ki ey Muhammed, Allahümme salli, ey Habibim, senden sonra ashabının farklı görüşte olanlarından ilmen alanlar da hidayet üzeredirler. Ashabtan alınanlar aşağıda şart oraya koyulmuş. Ashabından alınmış. Ben sahabe-i kiramdan gördüm. Sahabe-i kiram şöyle yapıyordu. Bir başkası ondan bu fıkhi görüşü aldı. O da hidayet üzeredir. Niye? O gökteki yıldız gibidir, yol göstericidir. Gökteki yıldızın bir önemi var, özelliği var. Nedir o? Eskiden kervanlar, yolcular, kafileler, insanlar yollarını bulurlarken gökteki yıldızları kullanırlardı. Bugün nasıl ki gemilerden, denizlerde, açık denizlerde efendim şey kullanılıyorsa, e, pusula kullanılıyorsa, eskiden de insanlar yönlerini bulmada yıldızlardan istifade ediyordular. Hangi yöne girecekler, hangi yöndeler, neredeler? E, bunun ilmi iyi gelişmişti onlarda. Başka sunacakları bir damlar olmadığından dolayı o işi çok iyi kavramıştılar. Yıldızlarla kendilerine yol çizerlerdi. Ha, şu yıldız şurada, işte filan yıldız. Şu yıldız burada, şuran yıldız. Biz buradayız. Ha, şu istikamete gitmemiz lazım. Gecenin karanlığında yollarını, istikametlerini tayin ediyorlar. O yıldızlardan istifade edip o yıldızlar sayesinde gidecekleri yolu kestiriyordular. Cenab-ı Hak da Peygamberimize senin ashabın benim yanımda o insanların yol ve iz bulduğu yıldızlar gibidirler. Kim onların farklı görüşlerinden bir şey alırsa ama onlardan alması şartıyla onlar hidayet üzeredirler buyurmuş Cenab-ı Hak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. O da bize bunu böyle duyuruyor. Evet. İkinci hadisi şerif Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Seeltü Cibril'e hel tera rabbek. Cebrail'e sordum ki sen Rabbini gördün mü? Bunu okumuş muyduk bu hadis-i şerifi? Okumamıştık değil mi? Sen Rabbini gördün mü diye Cebrail'e sordum Cenab-ı Hak, Cenab-ı Peygamberimiz Cebrail'e sormuş. Kâle inne beyni ve beynehu seb'ine hicaben min nurin lev ra'eytü ednâhâ lehteraktu. Cebrail Efendimiz, ey Cebrail sen Rabbini gördün mü diye soruyor. Cebrail de diyor ki Rabbim ile benim aramda sadece nurdan yetmiş tane perde var. En ednasını görsem, görsem yanardım diyor. En ednasını görsem yanardım buyuruyor Cebrail Aleyhisselatü Vesselam. Miraç olayı oluyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'a gidiyor. Kendi refakatinde Cebrail Aleyhisselam. Cebrail Aleyhisselam refakatinde olduğu halde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu alemin sınırlarını aşıyor. Cenab-ı Hakk'a kilometrelerine bunu düşünmeyin. Hakkı bu akılların duracağı akıl ötesi bir olay. Bir noktaya geliniyor. Cebrail Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz diyor ki orada Cebrail'i gördüm ki bir eski kilim parçası gibi. Kelhilsil kelhilsil buyuruyor. Kelhilsil vahid. Tek yani bir eski kilim parçası gibi oldu. Ya Cebrail hadi gidelim dedi. Ben ileriye daha gidemem. Ben daha ileriye gidemem. Gidersem yanarım. Bu yanma bizim bir oduna, bir eşyaya ateş verip de yakmamın misali değil. Gidersem varlığımı kaybederim dedi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu Miraç esnasında öyle bir e, öyle mesafeler kat etti, öyle mekanlar kat etti bizim bilmediğimiz ki. İşte Cebrail onunla beraber geldi, geldi bir noktaya kadar Cebrail kaldı. Daha gidemem niye? Gidersem ben yok olurum.
Öyle bir nur deryası içerisine, yoğun bir nur içerisine giriyorlardı ki Cebrail'in nurundan daha yoğun bir nura giriyorlar. Eğer girseydiler Cebrail orada bitecekti. O nur yoğunluğu içerisine eriyecek Cebrail bir daha kendine dönemeyecekti. Cebrail bitmiş olacak. Onun manevi ölümü olacak. Ölümü olacaktı onun. Orada kaldı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cebrail'in dahi Cebrail'in dahi eriyebileceği bir nurun içerisinden tüm perdeler aşarak Hak Teala ve Tekaddes Hazretlerinin mekandan münezzeh olan Allahu Teala, bir mekanı olmayan Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerinin huzuruyla şereflendi. Evet. Peygamberimizin adı nedir? Bir adı da Mustafa'dır. Mustafa süzülmüş manasına. Çok adı var Efendimizin. Muhammed, Ahmet, Mahmud, Mustafa, Haşir, efendim. Çok adları var. Yasin, Taha. Ama onun bir adı da Mustafa'dır. Nedir? Süzülmüş demek. Mustafa demek süzülmüş. Berraklaşmış manasınadır. Bakın yokluk aleminden varlık alemi süzüldü geldi. Allah-u Teala nice belki yoklar var ki Cenab-ı Hak yaratmasını murad eylemedi. Onlar yaratılmadılar. Yokluk aleminden süzdü, varlık alemini çıkardı. O varlık aleminden dikkat edin bakın. Cansızlar var, taşlar var, topraklar var, madenler var. Onlardan süze süze Cenab-ı Hak bitkileri, hayatın efendim, hayattan biraz daha, taşa göre hayattan biraz daha pay alan bitkiyi çıkardı. Bir adım daha ilerisine gidiyorsunuz, hayvanatı çıkardı. Bitkiden daha fazla hayattan nasip ve pay alan, zevk alan hayvanatı. Oradan bir adım daha ileri gidiyorsun, insan, insan Cenab-ı Hak yarattı. Dolayısıyla eşyayı süze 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 insanoğluna Cenab-ı Hak getirdi. İnsanoğlunu da Cenab-ı Hak süzdü, ondan müminleri süzerek yarattı. Kafiri, münafığı hepsi var. Onlardan süzdü, mümini yarattı. Müminlerden süzerek Cenab-ı Hak evliyasını yarattı, dostlarını yarattı. Evliyadan süzerek, evliyayı süzerek onların kalitelilerinden nebiler yarattı. Nebileri süzerek onların kalitelilerinden resuller yarattı. Resulleri süzerek onların kalitelisi olarak Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretlerini yarattı. Dolayısıyla Efendimiz kainatın özüdür. Varlık aleminin özüdür. Varlık aleminin özüdür Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Onu methetmeye diller yetmez. Bizim dillerimiz layık da değil, övmeye gücümüz de yetmez. İmkanımız nispetinde söylüyoruz. O bu alemin özü.
Miraç'ta Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri ile beraber varlık alemini temsilen, varlık aleminin esrarı ile beraber esrarını temsilen görüşen bir görüşçüsü. Evet. Dünya ve ahiretin gülü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Molla Cami Hazretleri'nin bir sözü var. Yine belki söylemişimdir. Bir gülü götürdüler Miraç'la alakalı söylerken. Bir gülü götürdüler bu aşağı dehlizden. O dergâh-ı valaya el el üstünde mekandan da öte bir mekan buldu ki oraya can da mahrem değildi ten de diye böyle e, kendisi Farsçadır bu şiirin. Türkçe'ye tercüme edilmiş tarzıdır bu. Böyle söylüyor. Evet. Kainatı temsilen bu kainatın özü ve gülü kendimizi ve kendini yaratan Rabbisiyle insanın esrarını görüşüyor. Ne görüşüyor bilemiyoruz. Makamı Mahmud o. Evet. Onun için Cebrail Aleyhisselatü Vesselam en ednasına görsem yanarım diyor ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tüm o merhaleleri geçerek Hak Celle ve Ala Hazretleri ile beraber şekilsiz, mesafesiz, bizim bilmediğimiz tarzda görüşme fırsatına, şerefine nail olur. Cenab-ı Hak onun şefaat-ı uzması, şefaat-ı Mahmud'u hürmetine bizi de mağfiret ettiği, onun şefaatine nail olan kullardan bizi de Cenab-ı Hak eylesin. Amin. Evet. Şimdi